Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi nefis patlıcanlı iç harcıyla hazır yufkayla sodalı çok güzel bir börek tarifim var. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle iç harcını hazırlayacağım. İç harcı için 5 tane patlıcanı alacalı olacak şekilde soyuyorum. Ben 6 yufkayla yaptım. Eğer daha az yufka kullanacaksanız iç harcı miktarını azaltabilirsiniz. Alacalı soyduğum patlıcanları küçük küçük doğruyorum. Yanıma da tuzlu su hazırladım. Doğradığım patlıcanları hemen tuzlu suya atıyorum. Tuzlu su patlıcanın kararmasını önlüyor hem de acılığını alıyor. Patlıcanların hepsini doğrayıp tuzlu suya iyice bastım. Daha sonra süzerek tekrar bir yıkayıp süzgeçte biraz beklettim. Bir tane orta boy kuru soğanı yemeklik olarak doğruyorum. Patlıcanlı iç harcıyla börekler harika oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Soğanları bir kaba aldıktan sonra 2 adet yeşil biber ve bir tane de kapya biberini yine küçük küçük doğruyorum. Malzemeleri hazırladım. Şimdi iç harcını kavurmaya sıra geldi. Ocağa derin bir tencere aldım. İçine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım ama ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağ ısındıktan sonra önce tencereye soğanları alıyorum. Soğanlar ölene kadar kavuralım. Soğanlar kavrulunca doğradığım yeşil biber ve kapya biberini ekliyorum. Biberlerle de 2-3 dakika kavuralım. Biberler de kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça ekliyorum. 1-2 dakika salçayla da kavrulduktan sonra süzülen patlıcanları ekliyorum. İç harcını patlıcanlar yumuşayana kadar pişirelim. Hiç su eklemenize gerek yok. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp biraz kısık ateşte pişireceğim.
Arada bir karıştırarak patlıcanlar yumuşayana kadar iç harcımı pişiriyorum. Baharatını ekleyip 1-2 dakika daha pişirip iç harcını soğumaya bırakacağım.
1 tatlı kaşığı tuz ekledim.
Baharat olarak da 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ve 1 çay kaşığı da kimyon ekledim.
Baharatlarla da şöyle bir karıştırıyorum.
İç harcını 1-2 dakika daha pişirip ocağı kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Sosu için geniş bir tabağa 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt alıyorum. Süt ve sıvı yağını iyice çırpalım.
Sosunda sadece sıvı yağ ve süt var.
İlk yufkayı masaya açtım. Hazırladığım sostan üzerine biraz döküyorum. Sosu yufkanın her yerine fırçayla sürelim. Yufkaya şimdi dikdörtgen şeklini vereceğim. Karşılıklı iki ucu önce ortada birleştirdim. Diğer iki ucu da birazcık katladım. Sostan fırçayla katladığım yerlere sürüyorum. Çok fazla sürmenize gerek yok. Yufkanın uç kısmına hazırladığım iç harcından koyuyorum. Bu arada iç harcı da ılımış. İç harcını koyduktan sonra yufkayı rulo gibi saralım. Sardığım yufkayı kesiyorum. Böyle bir tanesini kestikten sonra kestiğiniz böreği ölçü olarak kullanabilirsiniz. Kestiğim börekleri tepsiye diziyorum. Hızlıca tekrar göstermek istiyorum. Yufkanın üzerine hazırladığım sostan biraz döktükten sonra fırçayla her yerine sürüyorum. Benim hazırladığım sos 6 yufka içindi. 6 yufkaya da yetti. Siz isterseniz iç harcını ve sosu azaltarak
Daha az börek yapabilirsiniz ya da fazla gelen börekleri dondurucuya atın.
Sosladığım yufkaya dikdörtgen şeklini verdim. Yine fırçayla biraz sostan sürüyorum. İç harcını da koyup rulo şeklinde saralım.
Rulo yaptığım böreği küçük dilimlere kesiyorum. 6 yufkadan bayağı bir börek çıktı. Önce geniş bir tepsiye böyle sıkışık olarak yerleştirdim. Şimdi bir şişe sade maden suyunu böreklerin hepsine girecek şekilde döküyorum. Maden suyunu döktükten sonra tepsinin üzerine streç kapattım ve buzdolabında 2 saat dinlendirdim. Börekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bir tane yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Böreklerin hepsine fırçayla sürüyorum. Böreklerin üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Fırını da 180 dereceye ayarlayıp ısıttım. Isınan fırına börekleri koyuyorum. Altı üstü iyice kızarana kadar pişireceğim. Börekler pişti. Mis gibi de kokuyorlar. Üstleri hafif çıtır, içi yumuşak. Çok güzel oldular. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.